Anlamaya çalışalım psikolojisini. Yani normal mi? <clears throat> En başta mesela şimdi siz Kur'an açıp okuduğunuzda orada ne diyor? Beni övün, bana tapının, beni yüceltin. Yani habire beni alkışlayın. Yani bir sanatçı bir şey yapın, empati kurun bir. Bir tiyatro canlandırın kafanızda. Bir sanatçı adam örneğin dünyanın en süper keman çalan adamı, sanat. Adam bir çalıyor böyle kemanı ağlatıyor. Herkes böyle aman aman bu adam ne böyle ya falan. Oo, süper. Adamın konserleri full. Biletler 300 dolar da olsa full. Tıklım tıklım öyle bir adam. Şimdi bu adam bir gün sahnede çaldı çaldı kemanı, gıygıdı gıygıdı bitirdi. Herkes ayağa kalktı, şapkalar çıkardı. Oo bravo falan. Adam diyor ki hadi hadi daha çok daha çok daha çok alkışlayın beni. Beni övün bakayım hadi hani bana şey diye sen süpersin. Ne bileyim sen övülmeye layıksın, senden büyük yok, senden âlâ keman çalan yok, sen süpersin. Dehşet. Hadi duymak istiyorum değil mi bunu? Böyle bir adama, böyle bir sanatçıya siz sanatçı demezsiniz. Alkış mı istiyor? <laughs> Yumurtayla, salçayla, domatesle gönderirsiniz o adamı oradan. Değil mi? Yani öyledir. Ben karşımda birisi bana habire beni öv, beni yücelt diyen bir adamı hastırlar oradan diye kovarım.